Dert her yanı sarmış, ben yaramı saramam. Canım yanar yanar da ömrüme yanamam. Gel, gel. Akrep döner, hızlı ölür saatler. Kaybımı yarama katarım. Yıkanır nehirde kalbim, ısrar ile yalana batarım. Vaktim az, kandırma beni. Önüme yamama baharın. Üzgünüm, cennetim yok benim. Ölüme varana kadar. Her gece döküp üzümü saatlerce tavana bakarım. Artık dönmeli devran, şeytan kazanamamalı. Kaderin azana varanı bende, yine de yazamam aramı. 3 kuruş fazla kazanmak için kelimelerle bozamam aramı. Okuyup bulamadığım huzuru bu gece yazarak aradım. Sistem TV ile zehirler ister uyuş, kapama kanalı uyan. Yaşama masalı, bileğinde prangalar. Dünyanın düzeni böyle, fakir çalışır kral çalar.
Batıyor gibi en derine, değiyor gibi ellerime, yanıyor gibi cümle alem, düşerim en derine.
Dert her yanı sarmış, ben yaramı saramam. Canım yanar yanar da ömrüme yanamam. Gel,
Karanlıkta kalamam dünya.
Gel,
Yalanlarına kalamam dünya.
Dert her yanı sarmış, ben yaramı saramam. Canım yanar yanar da ömrüme yanamam. Gel,
Karanlıkta kalamam dünya.
Gel,
Yalanlarına kalamam dünya. Güne konuşurum her yazdığımda, güzaf ederim gölgelerden. Başım ağrıyor 3 gece boyu yazmışım, ah sıkılmışım tövbelerden. Yüreğin iksiri pis pis gibi bin cenneti yutar afeti kör bedenler. Beni bir masaya koyup ömrümü 3 kuruşa satın alamaz göt verenler. Gel gece lanet sistem uyandığınızı görmeden gel. Şehri düzeltemez gece kondu mahallelerine dikilen gökdelenler. Susmam ölmeden ben bilirim yar yaz benimse çölde benden. Gerçek her zaman farklıdır çünkü haber bülteninde söylenenden. Yara bere bana hatıra yalancı yargınızdan. Kalem beri doğru kelam edince yer kayacaktır altınızdan. Ne zaman barış eli uzatsam öldüm. Bir şarkımız var, bir gün gün çalacağız kör felekten. 10 yıldır susturamadınız, bıkmıyorum söylemekten.
Dert her yanı sarmış, ben yaramı saramam. Canım yanar yanar da ömrüme yanamam. Gel,
Karanlıkta kalamam dünya.
Gel,
Yalanlarına kalamam dünya.
Dert her yanı sarmış, ben yaramı saramam. Canım yanar yanar da ömrüme yanamam. Gel,
Karanlıkta kalamam dünya.
Gel,
Yalanlarına kalamam dünya.
Canım Dert her yanı sarmış, ben yaramı saramam. Canım yanar yanar da ömrüme yanamam. Gel, gel.